Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Sözler Mecmuası sayfa 586. 31. söz, 19. ve 31. sözlerin zeyli, Şakk-ı Kamer mucizesine dairdir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İqtarabetis saatu ve enşakkal kamer ve in yerav ayaten yu'ridu ve yegulu sihrun mustemir. Kamer gibi parlak bir Mucize-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam olan inşikak-ı kamer, kamerin ikiye bölünmesi, inşikak kamer. İnşikak kameri evham-ı faside ile inhisafa uğratmak isteyen filozoflar ve onların muhakemesiz mukallitleri, taklitçileri diyorlar ki, eğer inşikak kamer vuku bulsaydı umum aleme malum olurdu. Bütün tarihi beşerin nakletmesi lazım gelirdi. Elcevab, inşikak-ı kamer davayı nübüvvete delil olmak için o davayı işiten ve inkar eden hazır bir cemaate gecede vakti gaflette ani olarak gösterildiğinden hem ihtilafı metali ve sis ve bulutlar gibi rüyete, görüşe, görmeye, rüyete mani esbabın vücuduyla beraber o zamanda medeniyet taamüm etmediğinden, gelişmediğinden ve hususi kaldığından, rasathaneler olmadığından ve tarassudat-ı semaviye pek az olduğundan bütün etrafı alemde görülmek, umum tarihlere geçmek elbette lazım değildir. Şakk-ı Kamer yüzünden bu evham bulutlarını dağıtacak çok noktalardan şimdilik 5 noktayı dinle. Birinci nokta. O zaman o zemindeki küffarın gayet şiddet derecede inatları tarihen malum ve meşhur olduğu halde Kur'an Hakim'in ve şakkal kamer demesiyle şu vakayı umum aleme ihbar ettiği halde Kur'an'ı inkar eden o küffardan hiçbir kimse şu ayetin tekzibine, yani ihbar ettiği şu vakanın inkarına ağız açmamışlar. Eğer o zaman da o hadise o küffarca katı ve vaki bir hadise olmasa idi, şu sözü serrişte ederek gayet dehşetli bir tekzibe, yalanlamaya ve Peygamberin aleyhissalatü vesselam iptali davasına hücum göstereceklerdi. Halbuki o vakaya dair siyer ve tarih ve o vakayla münasebetler küffarın ademi vukuuna dair hiçbir şeyini nakletmemişlerdir.
Yalnız ve sıhrun mustemir ayetinin beyan ettiği gibi tarihçe menkul olan şudur ki o hadiseyi gören küffar sihirdir demişler. Ve bize sihir gösterdi. Eğer sair taraflardaki kervan ve kafileler görmüşlersek hakikattır. Yoksa bize sihir etmiş demişler. Sonra sabahleyin Yemen ve başka taraflardan gelen kafileler ihbar ettiler ki böyle bir hadiseyi gördük. Sonra küffar Fahr-i Âlem(A.S.) hakkında haşa Yetimi Ebu Talib'in sihri semaya tesir etti dediler. Yani onlar da tasdik etmek zorunda kaldılar. Fakat inatlarına yine gavur olarak kaldılar. İkinci nokta, Sadık Taftazani gibi azımı muhakkikinin ekseri demişler ki, İnşikak-ı kamer parmaklarından su akması, umum bir orduya su içirmesi, camide hutbe okurken dayandığı kuru direğin müfarakat Ahmediye'den aleyhisselam ağlaması, umum cemaatin işitmesi gibi mütevatirdir. Yani öyle tabakadan tabaka bir cemaati kesire nakletmiştir ki, kizbe, yalana ittifakları muhaldir, imkansızdır. Hale gibi meşhur bir kuyruklu yıldızın 1000 sene evvel çıkması gibi mütevatirdir. Yani çok kuvvetli bir delildir. Görmediğimiz Serendib adasının vücudu gibi tevatür de vücudu katidir demişler. İşte böyle gayet kati ve şuhudi mesailde teşkikatı vehmiye yapmak akılsızlıktır. Yalnız muhal olmamak kafidir. Halbuki şakk-ı kamer bir volkanla inşikak eden bir dağ gibi mümkündür. Üçüncü nokta, mucize davayı nübüvvetin ispatı için münkirleri, inkar edenleri ikna etmek içindir. İcbar için değildir, mecbur bırakmak için değildir. Öyleyse davayı nübüvveti işitenler için ikna edecek bir derecede mucize göstermek lazımdır. Sair taraflara göstermek veya icbar derecesinde bir bedahetle izhar etmek Hakim-i Zülcelal'in hikmetine münafi olduğu gibi sırrı teklife dahi muhaldir, muhaliftir. Çünkü akla kapı açmak, ihtiyar elinden almamak sırrı teklif iktiza ediyor, gerektiriyor. <clears throat> Eğer Fatır Hakim inşikak-ı kameri filozofların hevesatına göre bütün aleme göstermek için bir iki saat öyle bıraksaydı ve beşerin umum tarihlerine geçseydi, o vakit sair hadisat-ı semaviye gibi ya davayı nübüvvete delil olmazdı, Risalet-i Ahmediye Aleyhisselam hususiyeti kalmazdı veyahut bedahat derecesinde öyle bir mucize olacaktı ki aklı icbar edecek, mecbur edecek, aklın ihtiyarını elinden alacak, ister istemez nübüvveti tasdik edecek. Ebu Cehil gibi kömür ruhlu, Ebu Bekir Sıddık gibi elmas ruhlu adamlar bir seviyede kalıp sırrı teklif zayi olacaktı.
İşte bu sır içindir ki hem ani hem gece hem vakti gaflet hem ihtilaf-ı metali, sis ve bulut gibi sair mevaniyi perde ederek umum aleme gösterilmedi veya tarihlere geçirilmedi. Yani Cenab-ı Hak isteseydi Firavun'un cesedi gibi tarihlere geçirebilirdi. Dördüncü nokta, bu şu hadise gece vakti herkes gafletteyken ani bir surette vuku bulduğundan etrafı alemde elbette görülmeyecek. Bazı etrafta görünse de gözüne inanmayacak. İnandırsa da elbette böyle mühim bir hadise haberi vahid ile tarihlere baki bir sermaye olmayacak. Bazı kitaplarda kamer iki parça olduktan sonra yere inmiş ilavesi ise ehli tahkik reddetmişler. Şu mucize-i bahireyi kıymetten düşürmek niyetiyle belki bir münafık ilhak etmiş demişler. Hem mesela o vakit cehalet sisiyle Muhat İngiltere, İspanya'da yani yeni grup. Muhat İngiltere, İspanya'da yeni grup, Amerika'da gündüz, Çin'de, Japonya'da sabah olduğu gibi başka yerlerde başka esbabı manaya binaen elbette görülmeyecek. Şimdi bu akılsız muterize itirazcıya bak, diyor ki İngiltere, Çin, Japon, Amerika gibi akvamın, kavimlerin tarihleri bundan bahsetmiyor. Öyleyse vuku bulmamış bir nefrin onun gibi Avrupa kaselistlerinin başına. Beşinci nokta, inşikak-ı kamer kendi kendine bazı esbaba binaen vuku bulmuş tesadüfi tabi bir hadise değil ki adi ve tabi kanunlarına tatbik edilsin. Belki şems ve kamerin, güneş ve ayın Halık-ı Hakimi Resulünün aleyhisselam risaletini tasdik ve davasını tenvir için, aydınlatmak için harikulade olarak o hadiseyi ika etmiştir. Sırrı irşad ve sırrı teklif ve hikmeti risaletin iktizasıyla hikmeti rububiyetin istediği insanlara ilzam ve hüccet için gösterilmiştir. O sırrı hikmetin iktiza etmedikleri, istemedikleri ve davayı nübüvveti henüz işitmedikleri aktar zemindeki insanlara göstermemek için sis ve bulut ve ihtilaf-ı metali haysiyetiyle bazı memleketin kameri daha çıkmaması ve bazılarının güneşleri çıkması ve bir kısmının sabahı olması ve bir kısmının güneşi yeni gurub etmesi gibi o hadiseyi görmeye mani pek çok esbaba binaen gösterilmemiş. Eğer umum onlara dahi gösterilseydi o halde ya işaret Ahmediye'nin Aleyhisselam neticesi ve mucize-i nübüvvet olarak gösterilecekti. O vakit risaleti bedahet derecesine çıkacaktı. Herkes tasdike mecbur olurdu. Aklın ihtiyarı kalmazdı. İman ise aklın ihtiyarıyladır. Sırrı teklif zayi olurdu. Eğer sırf bir hadise-i semavi olarak gösterilseydi, Risaleti Ahmedi Aleyhisselam ile münasebeti kesilirdi ve onun hususiyeti kalmazdı.
Elhasıl Şakk-ı Kamer'in imkanında şüphe kalmadı, kat'i ispat edildi. Şimdi vukuuna delalet eden birçok bürhanlardan altısına işaret ederiz. Haşiye. Yani altı defa icma suretinde vukuuna dair bir altı defa icma suretinde vukuuna dair altı hüccet vardır. Bu makam çok izaha layıkken muhatesi kısa kalmıştır. Haşiye bitti. Şöyle ki, ehli adalet olan sahabelerin vukuuna icma ve ehli tahkiki umum müfessirlerin ve enşakkal kamer tefsirinde onun vukuuna ittifakı ve ehli rivayeti sadıka bütün muhaddisinin pek çok senedlerle ve muhtelif tariklerle vukuunu nakletmesi ve ehli keşif ve ilham bütün evliya ve sıddıkînin şehadeti ve ilmi kelamın meslekçe birbirinden çok uzak olan imamların ve mütebahhir ulemanın tasdik ve nasr-ı kati ile dalalet üzerine icmaları vaki olmayan ümmeti Muhammed'in Aleyhisselam o vakayı telakki bir kabul etmesi güneş gibi inşikak kameri ispat eder. Elhasıl. Buraya kadar tahkik namına ve hasm-ı izam hesabına eden. Bundan sonraki cümleler hakikat namına ve iman hesabınadır. Evet, tahkik öyle dedi, hakikatse diyor ki, Semai Risaletin kameri müniri olan Hatemi Divanı Nübüvvet, nasıl ki mecburiyet derecesine çıkan ubudiyetindeki velayetin kerameti uzması ve mucize kübrası olan mirac ile, yani bir cismi arzı semavatta gezdirmekte, semavatın sekenesini orada yaşayan sakinlere ve alemi ulvi ehline rüşaniyeti, üstünlüğü ve mahbubiyeti gösterildi, sevgililiği gösterildi ve velayetini ispat etti. Öyle de arza bağlı semaya asılı olan kameri bir arzının işaretiyle iki parça ederek arzın sekenesine, o arzının risaletine öyle bir mucize gösterildi ki Zat-ı Ahmediye Aleyhisselam kamerin açılmış iki nurani kanadı gibi Risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla iki ziyadar cenah ile evci kemalata uçmuş, ta Kab-ı Kavseyn'e çıkmış, hem ehli semavat hem ehli arza medarı fahr olmuştur. Övgü kaynağı olmuştur. Aleyhi ve ala alihi salatu ve teslimatı mil'el arzı ve semavati. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme bihakkı men inşakkal kameru bi işareti hic'al kalbi ve kulube talebe sir rasailin nur sadıgine <clears throat> Kalbi ve kulube talebati resailun nuris sadıkine kel gameri fi megabelati şemsil Kur'an. Amin, amin, amin. Sayfa 590'da 32. sözde kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.